22 Şubat 2024 Perşembe Hasan Hüseyin Öz, Star Gazetesi. PKK DEM'in Mersin stratejisi ve CHP. Arada kaynamasın. Hatta mümkün olduğunca yayılsın eski CHP Mersin Milletvekili ve eski Kültür Bakanı İstemihan Talay'ın emperyalizmi ve taşeronu PKK Dem Partisi'ni deşifre ettiği dünkü açıklaması. Dem Partisi ile sözde Türkiye İttifakı kuran CHP'liler özellikle okusunlar açıklamayı. CHP'nin nasıl bir aparata dönüştüğünü de görsünler. Talay sarih bir şekilde anlatıyor kirli stratejiyi. Emperyalist devletler tarihsel süreçte PKK'ya dört önemli görev yüklemiştir. 1. Kuzey Irak'tan ve Suriye'den uzanan bir koridoru ele geçirmek. 2. Akdeniz'e açılmak. 3. Bu bölgede kendileri için terör üretecek bir garnizon devletçik oluşturmak. 4. Başta Türkiye olmak üzere bölge ülkelerini taciz etmek, mümkünse de parçalayıp bölerek küçültmek. CHP ve DEM ittifakını bu strateji üzerinden bir kere daha okumak gerekiyor. Bu arada Talay'ın açıklamalarını yerli yerine oturtmak için bir hatırlatma yapmama müsaade edin. Dikkat ettiyseniz Talay dünkü açıklamasında 1992'de yeniden kurulan CHP'nin kurucu genel başkan yardımcısı olduğunun altını çizdi. Aslında bu bir mesafe koyma çabası, daha doğrusu SHP-CHP denklemini hatırlatma gayreti gibi geldi bana. Malum SHP 1991 seçimlerinde tarihe bölücüleri meclise taşıyan parti olarak geçti. Yani terörün siyasallaşması SHP'li solcular sayesinde oldu. 1992'de CHP işte bu SHP'ye karşı yeniden kuruldu. Özgür Özel Türkiye İttifakı bayrak söylemlerini kullanırken milletin bu gerçeği unuttuğunu zannediyor. Millet enayi sanki ama şöyle de bir durum var. Yankı odalarında kendi sesine aşık olanlar az değil memlekette. CHP Genel Başkanı da buna güveniyor. Böyle bir ortamda da her geçen gün irtifa kaybeden bir CHP'den en çok faydalananlar da bölücüler oluyor. Her şey gözümüzün önünde gerçekleşiyor. PKK-DEM bugün SHP'lileşen CHP üzerinden eski stratejilerini bir kere daha devreye sokuyor. Eski bakanın dediği gibi Akdeniz'e açılma stratejisi de bunlardan biri. Mersin üzerine bu kadar düşmeleri boşuna değil, 1999'da da denemişlerdi. Talay'ın o dönemde süreci engellemek için nasıl mücadele ettiğini bilenler bilir. Kendinden dinleyelim. PKK'nın Akdeniz'e açılmak ve orada bir yer tutmak hayali ilk olarak 1999 yerel seçimlerinde uygulamaya konulmak istenmiştir. O dönemde yaptığım itirazlar nedeniyle yapılan yeniden sayım sonucunda HADEP'in seçimi kazanmadığı tespit edilmiştir. Bölücüler neden Akdeniz ve Toroslar ilçelerini istiyor?
Çünkü diyor Talay, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki en büyük ve en stratejik limanı Mersin ili Akdeniz ilçemizde bulunmaktadır. Bu liman aynı zamanda Orta Doğu'nun da giriş ve çıkış kapısı durumundadır. Akdeniz'e komşu diğer ilçe ise Toroslar ilçemizdir. Türkiye, Suriye'nin kuzeyinde bir terör koridoru kurulmaması için mücadele veriyor. Kimileri oradaki mücadelenin ne anlama geldiğini, Akdeniz'le Mersin'le nasıl bir bağ olduğunu hala anlayabilmiş değil. Özgür Özel, Türkiye İttifakı perdesi altında bölücülere şehir uzlaşısı söylemleriyle gerçekleştirdikleri operasyona yeni bir kapı araladı. Bir kere şunu unutmamak gerekiyor. PKK-DEM siyaseti bir savaş aparatı olarak kullanıyor. 1991 SHP'sinin misyonunu sahiplenmiş CHP gibi bir korunağı var bugün. Onlar da tıpkı FETÖ gibi diriliş ifadesini boşuna kullanmıyorlar. Özgüvenleri tam. Uzun zamandır söylüyoruz, söylemeye de devam edeceğiz. PKK şimdiye kadar ciddi bir nüfus mühendisliği yaptı. Tabii bu taşeron örgütün tek başına yapabileceği bir şey değil. Emperyalistlerin taşeronluğunu yapan PKK, evet nüfusu bir silah olarak kullanabiliyor. Bıkmadan usanmadan emperyalist stratejiyi uygulamak için çalışıyor bölücüler. Özgür Özel'in kimliksizleşen CHP'si de böyle bir stratejinin ortağı oldu bugün.